Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamladım. Burayı da hemen zincir çekip bir tane daha kapatıyorum. İpimi de kestim. Şöyle. Şimdi şu fazlalıkları alalım. Şimdi bundan bir tane daha öreceksiniz. Bu şekilde ben daha önce örmüştüm. Siz de arkadaşlar örün gelin. Videoyu durdurun. Ondan sonra devam edelim. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Allah kolaylık versin sizlere. Şimdi tekrar başlıyorum. Şöyle düğüm atıyorum ve 5. fıstıktan 1, 2, 3, 4, 5 tam şuradan şöyle birleştiriyorum. Sabitledim. Burada arkadaşlar fıstığınızın ilmeğini 4 ya da 5 yapabilirsiniz. Çünkü birazcık daha böyle gösterişli dursun istiyorum ben. O yüzden 5 yapıyorum. Burada fıstığımı kapatıyorum. Hemen arkadaşlar şuradan şöyle birleştiriyorum. Sabitliyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum. 2, 3, 4, şöyle 5 arkadaşlar. Kapatıyorum fıstığımı. Zincir çekiyorum. Şuraya batıyorum. Karşı taraftaki yerinde dengeli olması lazım. Ona dikkat edin. Bu şekilde. Bir zincirle sabitliyorum. Şöyle birleştiriyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir şuraya. Dilediğiniz renk yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben mavi yaptım. Sarı yaptım. Yeşili şu an sizinle birlikte yapıyorum. Ayrıyeten siyaha başlamıştım. Size de anlatmak istedim bu esnada nasıl yaptığımı. Siyahı da yeşili bitirdikten sonra devam edeceğim.
Bu şekilde arkadaşlar böyle batarak şöyle şu şekilde hemen karşıyla birleştirip devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan da şöyle biraz ortalayayım. Şuradan da arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle şuraya kadar komple komple örüp geleceğiz. Ortada kaç tane kalacak arkadaşlar? 2, 4, 6, 8. 8 ilmek kalana kadar etrafını aynı bu şekilde örerek gelelim arkadaşlar. Siz de örün, devam edelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi etrafını döndük geldik. Buralar krem rengi, buralar yeşil. Hemen şöyle sarı örmüş olduğum lifimi de alayım. Bakın şimdi kalan kısmı kravatı ve şu kısmı kaldı. Bunu da sizlere göstereyim. Arkadaşlar burada ipimi kıracağım. 2 zincir çekeceğim. Şöyle. Bunun sebebi tam ortadan yaka yapmam. Tam 1, 2, 3, 4. Şurası dördüncü sıra. Ve şuradan arkadaşlar burayı yıldız şeklinde öreceğiz. Başlıyorum. Bitişi böyle tam yeni başlangıcı gibi oluyor. Farklı bir model. Dilerseniz hep yeşil de örebilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece bir sıra yeşil örüp geri kalan kısmını krem rengiyle öreceğim. Siz nasıl arzu ederseniz o şekilde de örebilirsiniz. Şöyle. Şu makasımı kenara alayım. Daha rahat görün. Bu şekilde yıldız yaparak gidiyoruz.
Ay pardon arkadaşlar. İkili ikili kapatmaya alışınca. Üçünü bir kapatıyoruz. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyorum. 2, 3. Şimdi arkadaşlar bura önemli. Çünkü diğer tarafı da geçeceğiz. Şimdi burada arkadaşlar ilk başta şu şekilde yapmış olduğumuz yere batıyorum. 3 3 tane fıstık yaptık. Şöyle sabitliyorum. Tekrar başına doluyorum arkadaşlar. Üçlü fıstık yapacağım. Kapatmıyorum. Bu kez bu tarafa geçiyorum ve şurada görmüş olduğunuz yere değil şuraya batıp çıkıyoruz. 3 tane. Ve hemen bu tarafa geçiyorum. Bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Yeşil rengi de ayrı bir güzel oldu. Ben rengarenk ördüm arkadaşlar. Genelde siyah örüyorlar damat lifi, gri örüyorlar. Ama böyle rengarenk olmasını istedim. İçimiz açılsın istedim. Renkli şeyleri daha çok seviyorum böyle. O yüzden sizlere de göstermek istedim. Bu şekilde size de bir fikir olsun. Renkli de olduğu zaman nasıl oluyor? Görün istiyorum.
Ay, İp çektirdim arkadaşlar. Şunu bir sökeyim. Biraz da büyük oldu gibi geldi. Şöyle 2, 3.
Yine aynı şekilde arkadaşlar geçiyoruz diğer tarafa. 2 3 2 3. Şöyle. Bunu da bu şekilde kapatıyoruz. Ve ön tarafa geldik. Şimdi şu kısmı da hemen toplayıp gelelim. 2 3. Burayı da arkadaşlar burada bırakmıyoruz. Şuraya kadar geleceğiz yine. Şöyle yine aynı şekilde 3 1 2 3. Şöyle. Şöyle bir zincir daha çekeyim arkadaşlar. İpimi keseyim. Şöyle. Şu ipi de keseyim. Şöyle içine koyalım orayı da. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burası ayrılacak kısmı. Krem rengi ipimi alayım. Sırada krem rengimden öreceğim arkadaşlar. Bu şekilde hiçbir fark olmadan şöyle geri dönüyorum. Şöyle 2 3 sırt kısmını kapatıyorum ve devam edeceğim bu şekilde. Yine aynı işlemler, yine aynı şekilde yıldız tekniğiyle örmeye devam. 3 sıra örelim arkadaşlar. Ondan sonra görüşelim.
Arkadaşlar yanlarını ördüm geldim 3 sıra. Şöyle göstereyim. Şimdi ipimi keseceğim. Şöyle. Bir zincir daha çekeceğim ve kestim. Artık krem rengi ipimle işim bitti. Başlıyorum. Buraya arkadaşlar şu şekilde 1, 2, 3, 4. Şöyle tekrar dibine batıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum ve şu şekilde buraya kadar gidiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar dibine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Şuraya batıyorum. Tekrar 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bu şekilde batıyorum. Şuraya kadar arkadaşlar gelelim. Size burayı nasıl yaptığımı da göstereyim. Sonra komple bitirelim. Evet arkadaşlar, şuraya kadar geldim ve hemen size gösteriyorum. Buraya arkadaşlar yine aynı şekilde batıyorum. Şöyle yine aynı 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 5, 6 zincir çekiyorum. Burayı şuraya batmıyorum. Çünkü oraya kravatını dikeceğim. Buraya geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuraya batıyorum. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bu şekilde sabitleyip kestim arkadaşlar. Son olarak kravatımız kaldı. Şöyle göstereyim sizlere de bu minnoşu.